Güveçte levrek için kullanacağımız malzemelerimiz sevgili izleyicilerimiz, bir kilo kadar hemen levrek balığımız var. Tabii siz isterseniz daha fazla da kullanabilirsiniz. Temizlemiş hemen Aknur levreğimizi kullanacağız. Ondan sonra iki yüz gram kadar arpacık soğanımız. Ondan sonra üç diş sarımsağımız, dört adet karışık biberimiz, iki adet domatesimiz, iki adet e, defne yaprağımız ya da istersek bir, biraz fazla da kullanabiliriz. Bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biberimiz, ondan sonra tuzumuz, pul biberimiz ve kekiğimiz olacak. Ondan sonra bir tutam da maydanoz kullanacağız. Püremiz içinse beş yüz gram kadar patatesimiz olacak, bir su bardağı kadar sütümüz, bir yemek kaşığı kadar tereyağımız, bir çay kaşığı kadar tuzumuzu kullanacağız. Güzelce bir şekilde hemen onu kesiyoruz. Kestikten sonra derisini alıyoruz ve ufak ufak doğruyoruz. Doğradıktan sonra tenceremizin veya da tavamızın içine az bir yağımızı dökelim. Yağımızı döktükten sonra içine arpacık soğanlarımızı ilave edelim. Onunla beraber yavaş yavaş kavurmaya başlıyoruz. Arpacık soğanımızı biraz kavurduktan sonra biberlerimizi iri iri doğrayacağız, içine ilave edeceğiz. Onu da güzelce bir kavuracağız. Defne yaprağımızı ilave edeceğiz, sarımsağımızı ilave edeceğiz ve aknur balıklarımızı içine ilave edeceğiz. Onunla beraber yavaş yavaş karıştırmaya ve kavurmaya devam edeceğiz. Onunla beraber kavururken içine bir tane domatesimizi ilave edeceğiz. Baharatlarımızı ilave edeceğiz. Baharatlarımızı ilave ettikten sonra ondan sonra güzelce bir şekilde bir pişecek. O piştikten sonra tekrardan hemen püremizi de hazırlayacağız ve püremizi hazırladıktan sonra güzelce bir şekilde püremizi ayarlayacağız ve ondan sonra püremizle beraber sunumumuzu gerçekleştirmiş olacağız. İsterseniz de hemen güvecinizin altına pürenizi dökün, balığınızı da üzerine dökün. Tekrardan bir beş dakika daha fırınlayın. Fırınladıktan sonra da harika bir sunum olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.